Sütaş, kaşar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Melon Playground'da uçulur? Hemen onu göstereceğim. İlk önce şu kişiye bir bakalım. Bak arkadaşlar. Uçuyorum arkadaşlar. İnmiyorum, uçuyorum. Mesela şu an ben bunu çeksem hop gidiyor. Ama bunun altına şundan koyarsam uçuyor. Reklam girdi. Keşke girmeseydi. Geberdim. Neyse. Oo. Arkadaşlar bakın sekmeye başladı. Eğer sizin yaptığınızda sekerse bunu oyunu durdurup yukarı kaldırın. Bunu altına koyun ayağının basacağı yere. Sonra bunu atın. Artık uçmaya uçabilirsiniz. Bunu çektiğiniz zaman hop, ama şu an şeker açtım da. Evet arkadaşlar, şimdi tıp bu bazı e, karakterlerde olmuyor. Şimdi arkadaşlar konuşmayacağım. Sessizce izleyin. Konuşabilirim aslında. Ağzımda şeker var diye konuşmuyorum. Bir tane ayını çıkaralım. Bakalım çıktı mı? Oo, direkt kendi çıktı. Bir dakika. Apple yapalım hadi. Çıkaralım şu ayağını. Oo, arkadaşlar Apple dayanıksız, bunu görmüş olduk. Tamam. Melon güzel. Şimdi arkadaşlar kırmızıyı alırsa alırsanız ayağa kalkar ama lekesi kalır. Leke kalmasın, belli olmasın diye ben yeşil koyalım. Şu götüne vuralım ama. Tamam. Şimdi aa, bir dakika, ne oldu? Uf, koptu. Ha, şimdi oldu. Allah Marvis. Evet arkadaşlar, sekti. Şimdi bunu yukarı kaldıralım. Bunu şuraya. Yalnız şuna göz yapın. İndirdim. Uçuyor. Arkadaşlar sizce nasıl? Bakın baya baya kendi gidiyor. Ben dokunmuyorum bile.
Ama arkadaşlar bunu çektiğim zaman gidiyor. Hmm. Bu güncelleme mi yoksa ben mi buldum sizce? Lan uçması gerekiyor. Arkadaşlar uçuyor. Ay. Aa, başka bir tarafına vurduğumuz zaman uçmuyor. Oh. Normalde sekiyor. Acaba şunu koyduğumuz zaman uçuyor mu? Oo arkadaşlar. Arkadaşlar bunun, bunların hız ayrı var. Acıt koysak böyle. Siyah koyalım daha hızlı. Yok, siyah kaldırmıyor. Oo, siyah da bayağı uçuruyor ama o yandan. Oo. Mavi nasıl? Hoppa. Mavi acayip hızlı götürüyor. Arkadaşlar aslında hepsi götürüyor. Acıttı deneyelim mi? Acıttı konserve. Oo, acıt götürüyor. Acıt çok hızlı götürüyor. Yalnız bunu çıkardığımız zaman en hızlısı acıt galiba. Arkadaşlar bir de şey de yapmıyor. Şu hop ana. Bu arada yandan geçirseniz de oluyor. Bunu da yeni fark ettim ben. Kafasına koyarsak mesela ne oluyor? Bak, ayağına koymam. Ayak tarafına. Mesela şurada. Dakika, yanlardan. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Hoppa. Hop, bu buradan. Şöyle geçsin. Bu da buradan böyle geçsin. Arkadaşlar hatta bir dakika. Bu da buraya. Hop. Oh, kaç kilosunuz oğlum siz? Karınla melon taşıma acaba? Lan oğlum gitme gitme artık gitme. Oha benim. Tamam, bu gidecek. Arkadaşlar korun da yapayım bir dakika. Hop hop, karın dayanıklı mıdır? Sizce? Ay. Lan gidiyor. Hmm. Arkadaşlar. Mesela kırmızıyı koyup yeşil koysak duruyor. Bir dakika, iniyor yani.
Arkadaşlar gidiyor lan. Uh. Arkadaşlar bir de ölümsüz yapıyorsunuz karakterinizi. Bakın. Şunu bir uçuralım. Kalk. Kam kam. Arkadaşlar bir dakika. Marvis reklam. Oha, ilk defa Marvis değil mi? Hmm. Ne yapacaktım lan? Arkadaşlar ha şey deneyecektim değil mi? Ölümsüz olduğunu gösterecektim. Hadi uçalım beybiler. Oh Allah. Arkadaşlar en ufak bir dokunuşta Allah. Bu da çok hızlı getiriyor ya. Uçuyor. En ufak dokunmanızda düşer. Bak. Git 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 hop. Ya oğlum düşeceğin yeri ya. Arkadaşlar böyle bulduğum bilgiler olur, olursa direkt siz, sizle paylaşacağım. Bir dakika. Şunun üstüne gitmesin, bunu atalım. Yine ha, koluyla bacağı melo oldu. Bak bu sekti. Bunu normal bir insandan atalım. Şuradan. Direkt ayak. Ama bunu şöyle bile atsak hop. O. Bir de bu hasarsız oluyor artık. Bak. Arkadaşlar. Ama bak, bunu böyle atarsak böyle olur. Bir dakika. Çok olmadı. Arkadaşlar hasarsız. Acaba şey yapsak nasıl olur? En üstten atsak nasıl olur sizce? En üstte hızlıca çarpınca bence ölür. Ama bu ölmez. Aa lan oğlum. Hızlı gidiyor. Aa. Bence ölecek arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar kendi gözlerinizle gördünüz. Ama bomba patlarsa ölür, haberiniz olsun. Hayatta yani ölmez bu.
Yanında ufak bir bomba patlatsak mesela. Ama patlasa bir şey olmuyor ki. Bas ama. Bas ama. O. Öldü. Ölmedi. Ölmez abi. Arkadaşlar. Patladığı yer biraz sıkıntı oldu. O. Arkadaşlar bak, yalan diyenlere o da girsin böyle. Yalan diye yalan diyenler bu da size gelsin. Bakın arkadaşlar, sıfır hasar sıfır. Yani sıfır üstüne iki tane patladı. Bakın arkadaşlar ne, ne kadar hızlı düştüğünü gördünüz değil mi? Ölmez bu. Ama bak. Hatta şöyle yapalım. Lan gitti. Bakın. Ne oldu lan? Yalan diyenler bu da size gelsin. Hatta yanında C dört patlatalım. Bombanın etkisi biraz olmuş olabilir. Oo, hiç bomba etkisi olmuyor. Şuradan bir de hoppa. Düz düşüyor. Sekinci herhalde düz oldu. Peki bunu ölür mü? Deneyelim. Ölmez abi, bu hayatta ölmez. Bomba etkisi de olmuyor. Yuh. Abi o yanındaki şey ta buraya kadar gelmiş. O yanındaki insan. Ama seken alan hala yanımızda. Bakın. Bomba etkisi bile işe yaramıyor. Bu biraz sert patlıyor. Arkadaşlar yalan diyenlere gelsin bu da yani. Dur. Oğlum bu çok etkisizmiş ya.
Hiçbir şekilde abi. Bakın mesela. Bir dakika, yerde kaldı. Aa, arkadaşlar çok uğraşınca ölüyor demek ki. Çok şey yapmayın. Bayağı abartmayın. Hı. Ama ölmüyor yani şimdi. Zor öldü. En yukarıdan attık, dibinde ne patlattık mesela. Çok yorduğumuz için öldü. Şu an nasıl kıvırdı diyenler var. Bakın hatta. Ya da at havaya. Nereye düşerse artık. Hatta bir uçuralım. Gerçek mi? Bu mel bu melonu yaptığımızı gerçek melona yapsak gerçek melon diye bir şey kalmaz. Uçuralım hemen. Bu başka karakterlerde sadece şundan oluyor. Galiba. Evet, dur lan, yanlış yerini çıkar. Dur bacağını çıkarayım. Şu bacağını çıkar. Öf. Bir dakika arkadaşlar. Zor çünkü bu iş. Hı. Bu da çok güçlü diyemeyiz. Şu karpuz nasıl? Bu gider. Bu nasıl? Bu gider. Oha oğlum, hepsi öldü ya. Bu ölmez gibi mi geliyor? Oo arkadaşlar ölmedi. Kol çıkardık. Aman. Allah. Yok arkadaşlar, en güçlüsü ne? Hepinize ay ne hepinize. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Başka fikirler için. Hatta hoppa. Hoppa. Silah sıkalım mı? Evet, silah da ölür arkadaşlar. Silah da ölür. Silah da, silaha dayanamaz. Oğlum ne dayanamaz lan silah? Oyunun bug'ını buldum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bir dakika hatta. O tara tara tara. Bırak. Arkadaşlar hiçbir şekilde zarar olmuyor. Çok yorunca birazcık oluyor. Şöyle yapalım mı? O bir dakika. Kol çıkarsak. Oha arkadaşlar, kol çıkmıyor.
İmkansız abi bunun ölmesi. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.